Merhabalar, bu ses kaydı sonradan oluşturulan bir ses kaydıdır. Oyun oynarken oluşturulan bir ses kaydı değildir. Sebebi ise ben bu gameplay videosunu aslında yayınlamayı planlamıyordum. Kampa gittiğim bir videoda kampta oyun oynanabileceğini gösterebildiğim bir video çektim. Fakat videoyu çekeceğim kadar olan kısmı bitirdikten sonra dayanamadım, oynamaya devam ettim. Şimdi bu kayıt aldığım oyunu direkt gameplay, yani oynanış videosu olarak da YouTube'a koymaya karar verdim. Ama videonun diğer kısımlarına dokunmayacağım. Dolayısıyla videoda geçen bazı diyaloglar sizin için anlamsız olabilir. Özellikle hızlandırıyorum, burada kesiyorum gibi şeyleri önemsememenizi rica ederim. Herkese iyi seyirler dilerim. Evet, C T O S server çiftliğinin, yani server fabrikasının olduğu binanın yanındayız. Ana karakterimiz hacker olan Retro.
Consider this your DedSec initiation, Retro. Your mission, should you choose to accept it, is to bypass blue security doors and get inside.
İlk görevimiz DedSec grubuna girmek için kendi C T O S profilimizi silmemiz için
Then find and erase your personal C T O S profile.
Whatever they have on me, it's all bullshit, and I'm sick of getting harassed for it.
görevlendiriliyoruz. Eğer bunu yaparsak DedSec grubuna girebileceğiz.
All the more reason for a purge. We'll be watching.
Try to keep up.
By the way, we put this playlist together to set the mood. Hope you like it.
Evet, şu herifi indirmemiz gerekiyor. Arkadan sessizce gidip bir şekilde indireceğiz. Ah, adam hareket etti. Hemen gidelim. Burada arkadan, evet, indirdik. Şurada kamera gösteriyor, bir bakalım. Evet, bir güvenlik görevlisi var. İkincisini gösteriyor ama tam olarak nerede? Biraz yakınlaştırayım. Evet. Burada. Bu arada hafiften ben kasma, gecikme hissediyorum. Bir yarım saniye kadar. Bu internetten dolayı da olabilir. Sonuçta şehir dışında bir yerdeyim ve dört buçuk G ile bağlanıyorum. Eminim şehir içinde ya da wireless'te çok çok daha iyi sonuç alacaksınız. Evet, ilk güven, güvenlik görevlisini indirmek için gidiyoruz. Hah, adam arkaya doğru yürüyor. Bunun yanından gidersek normalde aslında silahla indirelim.
Evet, ikincisi burada. O da arabanın arkasına gitti. Onu da indirelim. Oo. Animasyonlar güzel. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım ama bitirmedim açıkçası. Fakat hatırlamıyorum buralarda ne yapmamız gerektiğini. Şurada para vardı, onu alayım dedim bu arada. Şu kapıdan içeri gireceğiz. Fakat kapı açık değil. Şurada aşağıdaki kırmızı çizgileri takip ederek kontrol kutusunu hackleyerek kapıyı açacağız.
You're wasting your time. He's not in.
Gotcha.
So that's him.
He's got a gun. Is that a problem?
Well, problems are why you keep me around, right?
Time him. I'm curious.
Too late. He's in.
Already?
Don't say I don't know.
I have no idea.
Nuh-uh. No synonyms either. Give me a real answer.
I'm just not that into aliens or video games.
It's not just any alien. It's
Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? Ooh, what? Oh, God. Oh, God!
Bu arada hızlı ilerletmemin sebebi tamamen e, gameplay yapmıyoruz, bir deney
It's Retro.
The home domain awareness hacker?
yapıyoruz. Ben videonun çok uzamasını istemediğim
That Retro?
Yes.
için hızlı ilerletiyorum.
We told you that already?
Yeah, I never listened.
Evet. Şurada bir kamera var. Kamerayla oranın anahtarını hacklememiz gerekiyor. Evet, hackledik. Geri dönelim. Şu kapıdan içeri girelim. Şurada kameralardan güvenlik görevlerini tespit edelim. Kırmızı olarak görünsünler ki nerede olduklarını bilelim. Şu kameraya geçelim. Hepsi boyanmadı ya. Şuradaki beyaza ulaşamadım bir türlü.
Şu kırmızı olarak boyananlar artık binadan çıkana kadar hep kırmızı olarak görünecek. Farklı katlarda olsa ya da dolapların arkasında da olsa görünüyor. Fakat beyaz olanlar bir anda karşımıza çıkabilir çünkü göremeyeceğiz onları. Bazılarına ulaşamadım. Neyse, çok uzatmayalım. Artık dönelim.
So what's his deal?
He was raised in Oakland, but was born in...
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec I R C and he's got cred. Figured we'd give him a test drive.
On the hardest difficulty, nobody's been able to delete their C T O S profile before.
Kameradan görünen şu an için herhangi bir farklı bir şey yok.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Şuraya da bir bakalım. Evet, devam edelim. Şuradan yukarı çıkacağız. Şurada bir herif var. Aha. Bu arada bunlar ölmüyor. Sadece bayılıyorlar. Ve bunu gören başka bir kişi olursa onları tekrar ayıltıyor. Görevlerinin başına tekrar geri dönüyorlar. Aha, olmadı. Yakalandık. Bu gamepad'le oynamayı ben beceremedim bunda. Şurada bir adam var. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Yukarı yukarı. Bu arada canımız gittikçe azalıyor. O da ekrandaki kırmızı kanlardan belli oluyor zaten. Aha. Bir şarj süresi var. Hemen vuramıyoruz. Ha, diğer taraftan geldiler. Kaç.
Şuradan evet yukarı çıkalım.
Suspects in range. Do a full sweep.
Güzel.
I just had him right there. Careful. He's close.
Bizim görev bu arada alt katta. Tüm güvenlikte aşağıda beni bekliyor.
Lost.
Harita sarı oldu. Sarı olduğunda bizim nerede olduğumuzu şu an bilemedikleri anlamına geliyor. Şurada iki tane güvenlik görevlisi var.
Come on, give yourself up.
Aha, biri yukarı çıkacak mı? Çıkıyor. Çıktığında o alalım onu.
Come on!
Over there.
Give me a real
You're only making things worse.
Don't stay on your guard.
Teslim ol, sadece işleri daha kötü yapıyorsun diyorlar. Ama aşağıda bir tane var. Gelecek mi? Gelmedi. Bu arada A'ya basınca sağa sola cover yapıyor. Aha. Bazen saçma hareketler çıkabiliyor. Şu an görünürde yok. Hackleyelim şurayı.
Whoever did that will fucking pay. Head over that way. Come out, give up. No location on the suspect. Moving on.
He's done this before.
C T O S tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so...
Uzaklaşınca acaba
He's done time?
Community service.
dönmek gerekiyor mu?
Not enough evidence. Just the word of C T O S's predictive algorithms. But once in the system...
Always in the system.
Ha, aynen. Biraz geri gelelim.
Clear. Gonna move on.
Güvenlik görevlileri aşağıda. Aha, elektrik de gitti.
Holy shit! <laughs> He went for it.
He won't have much time before the backups kick in.
Sanırım yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet, burada.
See what happened?
Arkadan dolaşalım. Kimse yok. Kartlar tamamen aşağıda. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar sizi misafir edelim. Ara ara kasmaları hissettim. Daha doğrusu gecikmeleri. Özellikle binanın dışındayken. Fakat binanın içine girdikten sonra o kasmalar bir şekilde yok oldu.
He's going in the hot aisle.
Gayet rahat, güzel bir şekilde oyunumu oynayabildim.
It's at least one hundred twenty degrees in there.
Give the man props. He's going the mile.
Bu arada bu ilk görevi tamamlayayım, ondan sonra bırakırım. Bu kamp videosuna az önce söylediğim yerde keseceğiz. Oraya kadar vereceğim.
Nobody's gotten that far.
Fakat gameplay olarak ayrı bir videoda koyabilirim.
This is like the secret cow level.
Şu an ona karar verdim. Aha, biri geliyor.
This doesn't have to end in violence.
Orada bir guard var. Güvenlik görevlisi var, iki tane. Dayanamadım, oynamaya devam ediyorum. İnşallah hava kararmaz. Çünkü açık çekime daha devam etmem gerekiyor. Şurada kontrol odası var. Asıl amaç sanırım oraya girmek. Şuradan atlayacağım. Atlayabiliyor muyum? Evet. Çünkü gayet atletik bir hacker'ım. Evet, kontrol odasına girdik. Şimdi şunu hackleyelim. Kendi profilimizi düzeltelim. Evet. Şunu çevirdik. Tamam, bağladık. Şunu da bağlayalım. Tamamdır. Mavi oldu zaten. Bağlandı olduğu, bağlandığı anlamına geliyor diye düşünüyorum. Evet. Aha, C T O S ekranlarına giriyoruz. Herkesin database'i işte burada. Burada kendimizi bulup profilimizi
What the fuck? Why's my grunt so high?
değiştireceğiz anladığım kadarıyla. İşlediği tüm suçlar burada yazıyor arkadaşın.
This is bullshit. Fuck.
Hatta işlemedikleri bile var sanırım. Anladığım kadarıyla.
Or I could just...
Aha, bütün sicilini siliyor. Böylelikle daha az tehlikeli bir kişi haline döndü. Aha, komple sildi kendini. Farklı bir kişi yaratacak sanırım. Aynen. Nasıl bir şey olalım?
Oyun yorumcusu olalım. Tamamdır. Kendi oyun yorumcusu olarak değiştirdi.
Just gonna drop a little backdoor into the system so I can get back inside later.
Resmini, mesmini, her şeyini. Sistemlerine ayrıca bir arka sistem, arka kapı dedi.
Sorry, Bloom. We've got unfinished business.
Herhalde bir hack koydu. İstediği zaman ulaşabilsin diye.
He's heading out. Bag him.
Yep.
Bu arada bu DedSec'tekiler de onu yakalayacak. Niçin yakalayacak bakacağız. Evet, şimdi çıkmamız gerekiyor binadan. Bunu patlatabiliyoruz. İlk önce bir alan, sonra
Wait, what was that?
aha, adama elektrik çarptı. Tamam, devam.
Seeking confirmation.
Çıkış sanırım şuradan. Şurada ama bir herif mi var? Şu guardlara tekrar bakalım da nerede, ne yapıyorlar? Ona göre ilerleyelim. Açalım kapıyı şimdi. Aha, karşıda bir adam var. Vuramadık. Heh, vurduk. Ama şu an alarmı verdiler. Arkadan geliyor. Heh. Şurada. Bizi vurabiliyor mu oradan? Burada da var arkada. Aha. Gitti. Öleceğiz yakında. Kaç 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 kaç. İyi oynayamadığımın farkındayım. Daha ilk görev.
He was there earlier. I'll go take a look.
Ama gerçekten yayıncılara şu an hak veriyorum. Gel, konuşarak oynamak ve bunu çekiyor olduğunu bilmek gerçekten zor bir durum. Şunu iyice. En alt kat sanırım. İyice gidelim. Orada biri görüyordu. Aha. Karşımızda iki kişi. Şarj süresi var. Kaç? Aha. Aa, gitti. Öldük. Nereden başlatacak? Bakacağız. Ha, baştan. Aşağı indi adam. Gidelim.
You're only making things worse. Hang on.
Aha. Hop. İndir. Burada ben sessiz konuştuğumu fark ettim şu an. Umarım sesim size videoda gelecek. Çünkü bir telefonla kayıt yaparken ikinci telefondan şu an ses kaydı yapıyorum. Ve ses kaydı gerçekten çöp olabilir. İkinci telefon gerçekten çok dandik. Çok kötü. Umarım öyle bir şey olmaz. Şuradan bir çıkalım da. Aşağı inelim. Aşağıda bir tane guard vardı ama. Son bir kat sanırım. Heh. Yukarı çıkıyor. Tamam, görmedi. Aynen, devam. Bir kişi gördü gibi sanki. Aş. Arkadaş in in bitmiyor. Karşı taraftan mı gideceğiz? Ben öyle artık koşuyorum yani. Guardlar nerede? Aha, az kaldı. Tamam, şuradan sağa girdik. Fazla gittik. Şu kapıyı açalım. Çok iyi. Burada hatırladığım kadarıyla bir guard daha var. Yokmuş. Yok, evet. Heh, tam binadan çıktık. Burayı hatırladım.
Hold it right there.
Help him.
Where the fuck I'm gonna go?
Josh!
Okay, okay.
Evet, çıktık. Şu an
Fuck you, Bloom!
işte artık DedSec üyesiyiz.
In twenty thirteen, Chicago realized the promise of smart cities with C T O S, a citywide operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs.
iki bin on üçte Chicago'da C T O S ile beraber büyük gelişme kat edildi diyor ve bu sebeple bu servis C T O S iki olarak tüm Amerika'ya yayıldı.
With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believed the attack would be a killing blow for smart city They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, C T O S two point oh has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. six point four billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system.
altı nokta dört milyar cihazı birbirine bağlayarak insanların tüm datalarını alıyorlar ve bununla alakalı artık herhangi bir
But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant.
herhangi bir artık gizlilik kalmadı. Sizi her şekilde izliyorlar.
Toys study your children, reporting their play habits back to marketers.
Hatta oyuncaklar bile çocukları artık çalışıyor ve çocukların gelişimiyle alakalı bilgiler topluyor.
Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time.
Bunların kişilikleriyle alakalı.
You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised.
Çok komplike bir sistemin içindeyiz diyor yani.
Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating.
Sigorta şirketleri artık sizin tedaviye
Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale.
gerekliliğinizi bile siz daha hasta olmadan biliyor diyor.
You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality.
Artık siz yaratmış olduğunuz datadan, veriden daha önemsizsiniz diyor.
Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last line of defense.
Hı. Burada uzun bir sinematik olacak sanırım.
So,
Bilmiyorum anlatmama gerek var mı ama.
am I in?
Evet, burada geldim mi diyor, girebildim mi diyor DedSec'e. Ve DedSec grubundaki arkadaşlar hoş geldin diyor onlara.
Welcome to DedSec.
Bizim Retro'ya daha doğrusu.
I'm Sitara. This sweetheart is Josh, A K A Hot Sauce.
Yo, your hot sauce? Yeah, man, I loved your frat house hat. Real talk.
Thanks.
This weirdo's Wrench.
The needs of the many.
And this Casanova is Horatio.
What's up, brother? What's up, man?
Zenci selamı.
It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Shit. You saw Blume's bullshit. C T O S isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing.
Yeah, it's big brother and little brother all rolled up into one.
Huh?
Sees everything you do and tells on you.
Thank you, Josh.
So what's the fix?
C T O S'in ne kadar boktan bir yer, bir yazılım olduğunu
Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. Sorry.
<laughs> All of that data in one place, Means they, they can reject your fucking application before you click on it.
tartışıyorlar.
Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card.
Or your house, or your insurance.
That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government? They'll arrest you for shit before you even do it.
Yeah, I've been there. Now I fucking know why. Man, f- fuck it. Fuck it, man.
Bu arada çevirmiyorum.
We're hackers.
Kusura bakmayın, çevirmek şu an zor geliyor bana.
We, we outthink, we out there. I, I say we take down the fucking wall.
Telefon ekranından takip edip aynı şekilde çevirmeye çalışmak
Hey, show everyone what, what Blume's up to, man. Show, show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking freedoms.
biraz sıkıntılı diyebilirim.
Fuck. I installed a back door, so all we gotta do is walk right through.
Hold on.
You what?
He installed the back door, so all we have to do is walk through.
Bingo.
Hey, man.
Oh, yeah, oh.
Do you have the time?
Yeah, yeah, man. Uh,
I got it. I got it.
it's kind of late for a night run, isn't it? <laughs> Hey, what are you, what are you running from the cops? <laughs>
Maybe I am one.
Hey, you, you look familiar. <laughs>
Have a good party.
Fucking ping this motherfucker. Fuck you, Blume. I'm gonna go have a goddamn good time. Hello? Whose phone is this?
It's your new phone.
Where's my phone?
In the ocean, where you threw it, I think. I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace.
Where?
Check your pics and figure it out.
Oynasam yeterli çünkü artık hava
I guess I was lit, huh?
Like Mardi Gras.
kararmaya yaklaştı gibi hissediyorum.
Go get yourself something to wear, and I'll tell you where to go next.
Videonun geri kalanını çekeceğim.
Oh, and you'll need your phone ready for operations, so hit the store and download your app before you get here.
Bu arada akşam ikinci partı da çekmeye devam edeceğim bu oyunun.
Damn, walk of shame on my first day.
Onu da YouTube kanalına yüklerim. İlk önce şu Maps'i yükleyeyim. Sonra çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Akşam oynayıp part iki olarak tekrar koyacağım video için de ayrıca görüşmek üzere.